Elimde tuttuğum telefon Huawei Mate X T Ultimate Design. Bu telefon kara borsa arkadaşlar. Türkiye'de bile çok zor bulunuyor ki Çin'de zaten stoklar tükenmiş durumda. Peki bu telefonun alameti farikası ne? Doğru mu dedim abi? Alameti farika değil mi? Aynen. Telefonu açtığınız zaman on nokta iki inçlik bir tablete dönüşebiliyor ve bu tablette bir oyun oynayabiliyorsunuz. Gerçekten çok farklı güzel bir ekranı var. Şimdi P U B G Mobile testiyle karşınızdayım. Uzun bir süre olmuştu. Sıcaklık değerleri, desibeli ve şarj performansına yakından bakacağız. Hadi gelin stüdyoya girelim. Evet, şu anda Huawei Mate X T elimde arkadaşlar. Şarjımı bilerek böyle düşük seviyelerde bıraktım ki yani şarj böyle yüzde yirminin altına düştüğü zaman nasıl bir performans sergileyecek? Çünkü hep biliyorsunuz hani yüzde yüzdeyken başlatıyorduk. Şu anda arkadaşlar performans modunu da aktif ettim Mate X T'de. Oyuna birlikte giriş yapacağız. Şu anda oyuna giriş yapılıyor. Hatta ben de şuradan kronometremi başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım oyuna kaç saniyede girecek ve bakalım oyunda ekranlar katlandığı zaman nasıl bir deneyim yaşayacağız. Şu anda şöyle on beş saniye gibi bir sürede aynen öyle hızlıca girdi. Zaten ben biraz geç başlatmıştım. Valla çok hızlı girdiğini söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu arada inanılmaz bir incelik var. Yani şu incelik gerçekten müthiş arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var. Telefon pahalı. Fiyatı iki bin altı yüz iki bin yedi yüz euro. Türkiye'ye getirmeye kalksanız çok daha pahalı bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Ben direkt olarak bir Erangel yapayım. Şuradan Erangel yaptım arkadaşlar. Sıcaklığımıza da bakalım. Oyun başlangıç sıcaklığımızı her videoda ölçüyoruz biliyorsunuz. otuz derece, otuz üçü gördük. Ortalama otuz derece diyebiliriz. Bir de arkadan bakalım. otuz derecelerde geziyoruz. Evet. Başlangıç sıcaklığımız otuz derece. Başlangıç pilimiz de yüzde yirmi dört. Oyun içerisinde görüşürüz. Şu anda oyun içerisine girdim. Ekran bayağı bir büyük olduğu için bu ayarlamaları yapmanız lazım. Normalde ben dört parmak oynuyorum ama şu an benim kendi ayarlarım olmadığı için direkt olarak mesela buradaki ateş butonunu şöyle alacağım. Bu benim için okey. Buna basarım mesela. Nişan alırım. Şuradan da ateş edebilirim. Şu zıplamayı biraz böyle, bunları büyütmem gerekiyor çünkü ekran da büyük arkadaşlar. Bunu böyle alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda aslında ben okeyim. Hatta buradaki ateş butonunu da şöyle göstereyim. Şunu da buraya alabilirim, sol tarafa. Bu arada bir desibel ölçerim var. Oyun esnasında da ara ara sizlere desibelleri göstereceğim. Bakın şimdi şöyle bir yapalım. Şu an aslında bildiğimiz Z Fold altının ekranı gibi bir ekranla karşı karşıyayız. Buradaki açılış hızı önemli. Yani şunu şöyle açtığım zaman anında bir geçiş sağlıyor. Hatta bir kez daha gerçekleştirelim. Şimdi çat hemen böyle oldu. Açıyorum. bir ve iki, yani iki bile değil. Yani bir, bir saniyede o ekrana hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyor. Bu ekranlar arası akışkanlık tam bir mühendislik harikası diyebilirim. Gayet güzel olmuş. Ben şimdi böyle insanların çok olduğu yere atlayacağım ama uçak sıkıntılı bir yerden geçiyor. Ben şöyle bir Pochinki'ye atlayayım hocam. Pochinki'de yolumuza bakalım. Yaklaşık dört dakikadır oyunun içerisindeyiz. Bu arada grafik ayarlarını da sizlere az sonra göstereceğim. yüz yirmi F P S yok. Keşke olsaydı. Şunu bir atlayışı gerçekleştirelim.
Bir silah buldum. Sesi biraz arttıralım. Şimdi bu ekran açıldığında on nokta iki inçlik bir tablete dönüşebiliyor. Yani bana soracak olursanız ya bu iş tamamen bir de maddi arkadaşlar. Yani atıyorum paranız var. Ben tablet mi alayım Samet? Böyle bir telefon mu? Böyle bir cihaz mı alayım derseniz ben olsaydım böyle bir cihaz alırdım. Doğruya doğru. Gel kankam. Eğim falan çok güzel tutuyor bu arada. Hocam. Neredesin hocam? Allah. Yalnız asla iki parmak oynanmıyor. Haberiniz olsun. Aşağıda şu an. Bunu da aldık. Evet, şimdi ayarlarımıza bakalım. Pochinki'yi böyle biraz temizledik. Tabi hesabımız düşük olduğu için botlar var. Akıcı aşırıya alıyorum. Şu anda altmış F P S'te stabil bir şekilde oynayabiliyoruz. Diyeceksiniz ki neden yüz yirmi F P S yok? Yani çoğu telefonda var. Arkadaşlar bu telefon işlemcisi yedi nanometre mimariye sahip. Bildiğiniz gibi Huawei tarafında bir ambargo söz konusu ve bu ambargodan dolayı Huawei yeni işlemcilere adapte olamıyor. Tabii ki de iyi bir işlemciden bahsediyoruz. Çok güzel bir işlemcimiz var. Ancak ne bileyim Snapdragon sekiz Gen üç gibi asla değil. Onu bilin. Ama bir şey diyeyim mi? Oyun keyfi yani inanılmaz şu an. Gerçekten çok beğendim. Bir de şöyle yüz yirmi F P S olsaydı. Çünkü buradaki ekran tamamen açıldığında yüz yirmi, yandaki ekranlar doksan hertzlik tazeleme hızına sahip. Atıyorum şöyle yaptınız. Hani bu ekran yanlış hatırlamıyorsam doksan hertzlik tazeleme hızına sahip. Bu arada biraz böyle oynayacağım. Çünkü bu ekran daha böyle güzel gözüküyor benim için. Yani daha da elde tutulabilir. Durumlar böyle. Bu gerçek bir oyuncuydu bu arada. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Ses açma kısmı yukarıda kaldı bu arada. Geliyorum hocam. Hayda. Bunu da aldık. Yalnız ayarlarımı iyi yaptım. Sadece dört parmak oynayamadığım için şu anda biraz moralim bozuk. Ama olsun. Sesi inanılmaz iyi ayarlayabiliyorum. Şuradan desibeli de görebilirsiniz. Yani hoparlör kalitesi gerçekten çok iyi. Mesela büyük ekranda kaç kilo öldürdüğünüzü göremiyorsunuz. Şuradaki delik çentik kaç kilo öldürdüğünüzü gizliyor. Bakalım kaç kilo öldürmüşüz. Şu anda sekiz kişi öldürmüşüm. Bu arada tekli ekrana geçmek isterseniz arkadaşlar şöyle yapmanız yeterli. Bakın inanılmaz bir geçiş sağlıyor. Normalde şu ekranda oynuyoruz değil mi? Aynen öyle. Yalnız bu ekran da bayağı akıcı. Ama küçük geldi şu an gözüme. Bizim kanka ne yaptı? Adam oyuna başladı. Senin kaderin ölmek kardeşim. Kusura bakma. Yo, ölmedi adam. Şaka mı? Haydi gidelim.
on kili geride bıraktık arkadaşlar ve şu anda on beş dakikadır oyundayız. Hiçbir şekilde sıcaklık hissetmiyorum bakın. Hiçbir şekilde. Bu gayet güzel bir şey. Ha, buraya bir şey attı. Bunu açıyoruz. Haydi bakalım ne vereceksin? Nereye hocam? Bunu öldürmemiz mi gerekiyor? Aa, vurmamız gerekiyor. Olay buymuş. Bayağı iyi. M dörde de geçelim. Burayı izleyin arkadaşlar. Allah. İşte bu. Şu an abimizi vurduk. Bir kişi daha olması lazım burada. Aha, gidiyor. Evet, işte bu kadar. Vallahi bu oyunu oynuyoruz hocam ya. Eskiden daha iyiydik tabi. Ama olsundu. Eğimimiz yine sağlam. Yok mu bir delikanlı derken geldi. Aa, nasıl ölmedi? Evet, yaklaşık yirmi dakikadır oyundayım. Hemen sıcaklık güncellemesi yapalım. otuz iki derece olmuş. Gayet iyi bu arada. otuz yedi gösteriyor şurası. Lazeri görüyorsunuz. otuz iki, kırk, otuz yedi. Ama şöyle yani benim elimde bir ısı fazla yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Neden? Çünkü buradaki grafen dağılımı tüm yüzeye yayılmış durumda. O nedenle çok fazla bir ısı yok arkadaşlar. Bataryam düştü mü? Aynen düşmüş. yüzde yirminin altında şu anda ama hiçbir şekilde bir ısınma söz konusu değil. Bilginiz olsun. Alan bayağı uzaktaymış ya. Şöyle göstereyim. Buraya gideceğiz. Biraz iki ekrana geçelim. Böyleyken ekran kasa oranı sanki daha çokmuş gibi geliyor. Ama şöyle yaptığınız zaman hiçbir şekilde çerçeve görmüyorsunuz gibi. Gayet büyük bir ekran. Helal olsun valla. Şu oyuncunun ayaklarının gözükmesi güzel. Yani tam hakim olabiliyorsunuz karakterinize. Bu arada oyun oynarken kat izi hiç belli olmuyor arkadaşlar. Şurada iki tane var. Işığa tutunca şöyle size de göstereyim. Tam böyle karşıdan baktığınız esnada şunlar belli olmuyor. Oo, adam ata binmiş. Aha, vallahi silah da kullanılıyor. Çok iyiymiş ya, atı ilk defa gördüm. Bayağı hızlı koşuyor. Ama at ölmüyor değil mi mesela? Atı öldürmesinler yani. Evet, sanırım son iki kişi kaldı oyunda ve onları da vurduktan sonra bir on altı on yedi kill gibi bir skora ulaşmış olacağım arkadaşlar. Ve hala ısınma yok. Vallahi helal olsun ya. Çok rahat bir oyun geçirdim ya. Uzun zamandan sonra bir oyunu bu kadar anca keyifli oynayabilirim. O da Mate X T ile oldu. Şu arkadaş öldü. Bir kişi kaldı bu arada. O da bana denk gelirse güzel olur.
Yukarıda. Son adam da bana nasip oldu arkadaşlar. Bakayım şöyle kaç kill aldığıma. Buraları hiç kesmeyeceğim. on sekiz kill almışım. Şöyle göstereyim. Gerçekten keyifli bir oyundu. Şimdi buraları hiç kesmeyeceğim. Telefonu şöyle bir kenara bırakacağım arkadaşlar. Kaç dakikamız olmuş? Tam olarak yani yarım saat diyebiliriz aslında, değil mi? Bence diyebiliriz. yirmi dokuz dakikada oyun bitti. Şimdi e, bir sıcaklık testi yapalım hemen. Şöyle geliyorum. otuz dereceyle başlamıştık. otuz iki, otuz dört. Yani şu taraflarda zaten ısınma yok. Şu sağ alt tarafta bir ısınma var. Sanırım işlemcinin olduğu kısım burada. kırk bir maksimum gördük. otuz yedi. Vallahi güzel. Yani arka tarafta benim elime hiç sıcaklık gelmiyor. Hele var ya şuradan hiç gelmiyor. otuz ikiye bak. otuz iki. Şurası biraz sıcak. Tabii işlemci burada doğal olarak. Ve şimdi yine kesmeden buradaki pil durumuna bir bakalım. yüzde on dörde düşmüşüz. Kaçtık? yüzde yirmi dörtlük. Yani otuz dakikada yüzde onluk bir kaybımız var ve performans modundayız arkadaşlar. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Ne düşünüyorsunuz? Mate X T Ultimate oyun için sizce alınır mı? Vallahi gerçekten mühendislik harikası. Huawei'nin bu şekilde bir adım atmış olması beni gerçekten mutlu etti diyebilirim arkadaşlar. Yorumlar sizde. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sizler için son bir kez daha açıyorum. Hoşça kalın.